AK Parti Konya 28. dönem milletvekili adayı Burhanettin Sevencan, Ereğli'de esnafla ve vatandaşlarla bir araya geldi. Ziyarette Sevencan'a Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve AK Parti Konya İl Yönetim Kurulu üyesi Salih Koyuncu eşlik etti. AK Parti Konya Milletvekili ve 28. dönem milletvekili adayı Tahir Akyürek de kamyon garajı esnafını ve Konya Genç İş İnsanları Derneği'ni ziyaret etti. Kamyon garajında dükkanlara giderek esnafla selamlaşan, ardından Konya Genç İş İnsanları Derneği'ne geçen Akyürek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verilecek her oyun, lider ülke Türkiye'ye oy vermek anlamına geldiğini belirtti.
Hoş geldiniz, merhabalar.
AK Parti Konya 28. dönem milletvekili adayı Abdullah Ağrılı, Yunak ilçesinde saha çalışmaları gerçekleştirdi. Vatandaşa sandığa gitmeleri yönünde çağrıda bulunan Ağrılı, hazırlıkların tamamlandığını söyledi.
Yunak zaten AK Parti'ye her zaman en güçlü desteği verdi. O desteği tekrar görmek bizi çok son derece memnun etti. Gördüğümüz şu, seçime günler kala vatandaş kararını vermiş net bir şekilde. Ben inanıyorum ki bu seçimde inşallah AK Parti olarak en güçlü desteği alacağımıza inanıyorum. Vatandaşlarımıza söyleyeceğimiz konu sandığa gitmeleri. Ben inanıyorum ki Türkiye tarihinin en yüksek katılımlı seçimlerinden birini yaşayacağız.
AK Parti Konya 28. dönem milletvekili adayı Orhan Erdem ise Konya merkezde İşhanı esnaflarını ziyaret etti.
Hoş geldiniz.
Çarşı esnafıyla sohbet eden Erdem, Konya'nın 14 Mayıs seçimlerinde bir destan yazacağını ifade etti.
Başta Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakı'nın lideri Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'ye olan güvenin fazlasıyla devam ettiği ve karşı taraftaki şüpheli ittifakların da bunu daha da güçlendirdiğini hissediyoruz.
Başarınız olsun inşallah.
Sorun İnşallah.